İsrail'in Filistin ve Gazze şeridindeki saldırılarını büyük zalimlik olarak nitelendirerek tepki gösteren Katoliklerin ruhani lideri ve Vatikan Devlet Başkanı Papa Franciscus'la ilgili yeni bir karara imza attı. İsrail, Papa Franciscus'un İsrail saldırıları altındaki Gazze'de yaşananların savaş değil zulüm olduğunu söylemesinin ardından Vatikan'ın Tel Aviv Büyükelçisini Dışişleri Bakanlığı'na çağırdı. Vatikan Büyükelçisi Nuncio Adolpho Yllana'nın bakanlığa dün çağrıldığı ve Tel Aviv yönetiminin Papa'nın eleştirilerinden hayal kırıklığı duyduğunun iletildiği belirtildi. Katoliklerin ruhani lideri, Noel'de Ukrayna'da ve Orta Doğu'nun tamamında ve dünyanın her yerindeki tüm cephelerde ateşkes olması için dua edelim. Büyük bir acıyla Gazze'yi düşünüyorum. O kadar çok zulüm, makineli silahlarla vurulan çocuklar, bombalanan okullar ve hastaneler. Ne kadar büyük bir zalimlik demişti.